Nereye gitti yine bu çocuk Ulviye?
Cenap Beyler'e çıktı Davut. 2 dakika güle güle diyecek.
Bekle şimdi.
Hah, geldi. Hı. Halis hadi yavrum, baban seni bekliyor.
Geldim anneciğim.
Selam söyledin mi bizden de?
Söyledim baba. O da senin yanaklarından öptü.
Sağ olsun.
O çok büyük bir insan baba. Anneannem de telefonunu verdi.
Aferin.
Kadınları da çok güzel öpüyor öyle yumuşak yumuşak.
Tövbe yarabbim.
Al. Başlama yine. Sabah sabah terbiyesiz terbiyesiz konuşmaya. Nerede gördün öptüğünü?
Görmedim ama öpüyormuş baba. Öyle söylüyorlar. Aile teyzeyi de öpmüş.
Ne dedin? Komşuluk arasında çok ayıp böyle laflar. Rahat dur, patlatırım ben seni.
Anne baksana şuna.
Hemen ensemi patlatmak lazım Davut. Aa, duymuş çocuk, öyle söylemişler.
Dedikodu yapmasın, patlatırım.
Dedikodu değil baba. Herkes biliyor. İşte Ayşe yengem de duydu.
Ben bir şey duymadım Halis. Karıştırma beni oğlum. Tövbe.
Yüz verin siz bu terbiyesize. Yüz verin, aferin. Yürü hadi, gidiyoruz.
Gideriz baba. Ne acelen? Bir şey konuşuyoruz şurada tatlı tatlı. Cenap amca şey diyor anneciğim.
Ne diyor yavrum?
Dilek beni böyle seviyormuş. Olduğum gibi.
Tabii yavrum, her şey öyle güzel.
Ne öyle dedi Antonio Banderas numaraları. Çekerim kulağını. Kendin gibi ol.
Başladın mı sen yine film hikayelerine? Yürü.
Geliyoruz baba, bir dakika.
Film hikayesi değil Davutcuğum. Güzel bir şey anlatıyor.
Ayşe yengem de tövbe mövbe diyor ama Antonio kızı öperken öyle bir bakıyor ki.
Öleyim daha iyi.
Al.
Aa.
Kim kimi öpüyormuş rezil?
Nein Davut.
Tertip ne yapıyorsun aslanım orada bir saattir?
Hava alıyorum Adem abi. Merhaba.
Merhaba. Kime aldın o çiçekleri?
Sevgilimi aldım Adem abi. Götüreceğim şimdi. Biraz hava alayım da.
Çok hızlısın be Tertip maşallah. Yeni mi bu?
Yine Adem abi. Öyle tatlı ki. Sinemaya gideceğiz akşama.
Bu yine niye gelmiş Adem abi?
Sana çiçek almış herhalde bacım.
Çiçek mi?
Cesareti yok, gelemiyor. Öyle dikiliyor karşıda.
Tertip, ne haber?
İyilik ne olsun?
Ne dikiliyorsun orada, gelsene.
Geleyim. Hava alıyorum da rahatsız etmeyeyim diye. İşiniz falan vardır.
Yok şimdi işimiz, gel.
Geliyorum.
Nasılsın Dilek?
İyiyim, sen? Pek heyecanlısın. Kime götürüyorsun o çiçekleri?
Kimseye Dilek. Öyle aldım. Nasıl, güzel mi?
Çok.
Çok da güzel kokuyor bak.
Güzelmiş sahiden.
Sen de güzelsin. Cenap amca dedi ki...
Ne dedi?
Kadınlara çiçek götürülür dedi. O da bugün Almanya'ya gitti.
Aa, gitti mi? Ne güzel.
Gitti. Öp yanaklarından Dilekçiğimin tatlı tatlı dedi. Sen de güzelsin.
Bu çiçekler benim olsun tertip.
Senin olsun Dilek.
Bana mı almıştın yoksa?
<laughs> Sana almıştım Dilek aslında. Kızacaksın diye söylemedim.
Ah canım, bak buna dayanamam. Ne tatlısın.
Ben de dayanamıyorum Dilek. Ne tatlı şey.
Ali!
Buradayım amca.
Ne yapıyorsun orada hayırsız?
Tertime bakarım amca.
Gelmedi mi daha?
Gelmez o amca. Dilek'in dükkanında oturuyor, benden söylemesi.
Al. Şikayet yok. Otursun, ne var bunda?
Kıza çiçek alıyor amca, nah böyle demet demet.
Şikayet yok dedim. 7 kere 8.
7 kere 8 mi?
Tüh, eşek kadar oldun hala şu hesabı öğrenemedin.
Biliyorum vallahi amca. Sen birden sorunca.
Al. Yemin etme patlatırım. Söyle bakalım. İstanbul'u kim aldı? Öyle yok. Bir kere de.
Biliyorum amca, bir kere de.
Kim?
Recep Tayyip amca.
Tüh, dangalak.
Vur babacığım vur. Ne yaptı sana bu adi yine?
Gel bakayım gel. Sen neredesin 2 saattir Dumkov?
Dilek'e çiçek aldım, biraz oturduk babacığım.
Demedim mi amca, devamlı orada.
Halt! Birbirinizi şikayet etmek yok demedim mi ben size?
Dedin amca.
Seviyor.
Ne yapıyorsun sen öyle?
Fal bakıyor amca.
Halt! Sana sormadım.
Fal bakıyorum babacığım, öyle tatlı ki devamı seviyor çıkıyor bak. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor.
Yalan söylüyor amca, çift kopardı, sevmiyor. <laughs>
Seviyor hadi. Sen ne karışıyorsun? Kıskanç.
Halt! Rahat durun. Alırım şimdi ayağımın altına ikinizi de.
Ne vuruyorsun baba? Vallahi seviyor çıkıyor.
Bak Sedat, bak. Katil filan diyoruz ama adam yumuşak kalpli. Git şundan özür dile.
Öldürtecek misin Serpil beni? Aa, tak. Özür özür dinler mi artık o herif?
Dinler Sedat, dinler. Bittik. Ben de geleyim. Birlikte ayaklarına kapanalım.
Affetmez diyorum sana kardeşim, bitti. Affedeceğini bilsem ayaklarına da kapanırım, yalarım da ayaklarını. Tak anında öldürür şerefsizim ya.
Ne yapacağız ama Sedat? Boşlukta kaldık. Oturacak mısın böyle?
Yapacağız bir işler biz de. Dur bakalım. Tak şu şoku bir atlatalım.
Ah ya Rabbim, ah ne kötü kaderimiz varmış. Dedim ama sana değil mi Sedat, dedim. Şu dolandırıcılara güvenip hemen bırakma şu işini dedim.
Biz ne bilelim kardeşim. 2 milyon dolar transfer parası falan. Arkadan vurulduk. Gül gibi kızımızı da perişan ettiler. Aldatıldık.
Allah belalarını versin.
Nerede o kız şimdi?
Odasında.
Çıkmayacak odasından dışarıya. Aleme rezil olduk.
Olduk, olduk vallahi olduk.
Şerefsizim vururum tak tak.
Anne.
Anne mi dedi o?
Aa, kız niye çıktın odandan sen? Sana izin almadan çıkmayacaksın demedim mi ha? Gir içeri çabuk.
Çabuk gözüm görmesin seni, gir içeri.
Bir şey soracaktım baba.
Sorma. Yürü doğru odana. Senin baban yok artık. Öldü.
Kız sen mahsus mu yapıyorsun, mahsus mu yapıyorsun? Yetmedi mi bize el aleme rezil ettiğin? Yıkıl vallahi gebertirim.
Of of. Şimdi demesene anne.
Sus! Rezil! Anne deme bana.
Dün böyle konuşmuyordunuz ama. Canım kızım, yavrum.
Olmaz olsun senin gibi evlat, yıkıl.
Bak hala dikiliyor. Kız şimdi canımın sıkıntısını senden çıkarım, defol! Gözüm görmesin seni.
Bittik biz Serpil. Şerefimiz iki paralık oldu. Biz bu yaş tahtaya nasıl bastık ah.
Toparla kendini Sedat. Deli olma. Niye bitelim? Sen bu piyasanın bir numarasısın. Sana herkesin ihtiyacı var.
Ah Serpil ah. En çok da ona üzülüyorum ya. Ben bu heriflerin oyununa nasıl geldim?
Oldu bir kere Sedat, unut. İleriye bakalım. Allah aşkına sana yalvarıyorum. Git şu katile.
Affetmez diyorum sana artık kardeşim. Affedeceğini bilsen tak. Alsın beni Murat suyuna atsın ya.